Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu YouTube platformu üzerindeki ilk videom. Bir makyaj videosu çekmek istedim. Günlük makyajımı göstereceğim. Öyle yani. Günlük sade bir makyaj olacak. Güneş kremimi sürdüm daha önceden. Nemlendiricimi sürdüm. Güneş kremimi sürdüm dediğim gibi. 15 dakika beklemeniz gerekiyor bu arada. 15 dakika bekledim. Şimdi makyajıma başlayacağım. 15 dakikayı geçmiştir bile hatta. Gözlüğümü çıkarayım. Şöyle yapacağım. 15 dakika, yani en az 15 dakika beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Güneş kreminizi sürün. İhmal etmeyin. Yani her zaman sürün. Telefonlardan, cam yakınlarından, telefonlardan, her şeyden etkileniyor yani. Elimi bulaştırmayacaktım. Neyse arkadaşlar. Bazımı sürüyorum öncelikle. Güneş kremi, nemlendiricimi sürdüm. Güneş kremimi sürdüm. 15 dakika en az 15 dakika bekledim. 15 dakikadan fazla beklemişimdir. Neyse. Bu bazı kullanıyorum. Bu da Beaulis'in Start It makyajı. Biraz kirli, kusura bakmayın. Öyle. Kaç paraya aldım şu an net bilmiyorum arkadaşlar. Şu elime bulaştırmak istemediğim için süngerimin şu üst kısmıyla şöyle dağıtıyorum. Burayla dağıtmıyorum. Burayla fondöten, işte kapatıcı falan öyle şeylerle, yani öyle şeyler de kullanıyorum. O yüzden bulaştırmamak için böyle yapıyorum. Güzelce yayıyorum. Yani yapabildiğim kadar yapacağım arkadaşlar. Günlük makyajımı göstereceğim yani. Günlük bir sade bir makyaj olacak. Günlük makyaj videoları daha gelebilir. Hani günlüğe uygun makyajlar. Günlük yaptığım makyajlar falan. Şimdi fondötenimi sürüyorum. Bu da Beaulis'in Form It. Yine fondöteni. Klasik fondöten. Mat değil. Benim yüzüm kuru.
O yüzden mat almadım yani, bilmiyorum. Orada sorduğumda öyle demişlerdi yani gratistekiler. Yani çalışanı. Öyle demişti. Çalışanı. Yağlıysa mat kullanın. Herhalde öyle yani. Öyle demek istedim. Kuruysa yani kuru dedim. Klasik falan dedi herhalde. Yani klasik daha iyi zaten bana göre. Benim cildime de şeye de falan da. Böyle pütür pütür yapmıyor. Bir de tabii bazı da kullanacaksınız. Nemlendirici güneş kremini de eksik etmeyeceksiniz ama hani klasik daha iyi geliyor bana, bilmiyorum. Parlak. Mat biraz daha şey pütürlü oluyor gibi geliyor, bilmiyorum. Tabii baz kullanınca işte güneş kremi kullanınca, nemlendirici kullanınca falan olur mu bilmiyorum pütür pütür. Gerçi olmuyordu aslında. Ya da bilmiyorum ya hiç arkadaşlar. Neyse işte. Biraz daha sürüyorum. Gerçi çok mu sürdüm diye şüpheleniyorum şu an ama ay. Ha bu bunun değil arkadaşlar. Neyse. Böyle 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 sürüyorum. Pıtı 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 yapıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi concealer'ımı süreceğim. Concealer olarak da yine Beaulis'in Close It concealer'ını süreceğim. Bunlar uygun fiyatlı oluyor diğerlerine göre. Yani Beaulis'in şeyleri, ürünleri herhalde. Göz altlarıma şu şekilde. Göz kapaklarıma uyguluyorum ben. Şöyle şuraları. Kapatmak istediğiniz yerleri sürün arkadaşlar. Böyle yine pıtı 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 yapıyorum. Çok beyaz almayın diye düşünüyorum. Ben aslında teninden daha açık concealer alacaksın. Yani öyleymiş tabii. Ben de yani öyle.
Ama yine de çok beyaz yani tabii teniniz daha açıksa hani beyaz da bilmiyorum olabilir. Ama çok da beyaz almayın yani. Teninizden çok da koyu açık almayın yani. O zaman şey gibi duruyor, kötü duruyor yani, bilmiyorum. Mesela benim şu an çok beyaz gibi sanki. Bana uyar mı dediğimde aslında uyar demişlerdi. Yani aslında çok da şey değil de yani bilmiyorum. Böyle kapatıyor işte, neyse. Evet arkadaşlar. Kaç paraya aldıklarımı bilmiyorum bu arada bunları. Bayağı oldu çünkü. Yeni aldıklarımı söylerim. Süngeri de yeni aldım. Neyse. Şimdi yine sade bir makyaj yapacağım. Nude bir ruj kullanacağım. Yine Beaulis'in Zip It rujunu kullanacağım. Aslında sade dedim ama renkli bir makyaj da olsun istiyorum aynı zamanda. Çünkü yeni renkli far aldım arkadaşlar. Yani renkli ve günlük sade bir makyaj olacak. Bunu alalı bayağı olmuştu. Far paletini, böyle bir far paletim var. Bazıları şöyle oldu. Bilmiyorum. Bunu yeni aldım. Bunu da işte bir adını vereyim mi vermeyeyim mi bilmiyorum ama şu an yerden aldım işte. Bunu da sanırım 45 liraya almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bilmiyorum. Neyse, bu hangi rengi uygulayacağım? Nude'a bir turuncu olsun mu? Ya da şu renk. Bu renk bence güzel gider. Ne dersiniz arkadaşlar? Bence güzel gider. Tam fırçaların hangi fırça nereye kullanılır bilmiyorum ama öyle kullanıyorum işte yani. Bunu bununla yapacağım. Bundan kullanıyorum. Tam da sürülmüyor bunun aslında. Aslında elinle sürsen daha iyi sürülüyor. Ama şu an elimi batırmak istemedim. Ya da bilmiyorum ki arkadaşlar.
Ay çok mu şey oldu? <laughs> Patladı. Abartılı oldu. Arkadaşlar ben hemen bir pamukla getiriyorum. Yani pamukla sileceğim. Böyle oldu. Biraz elimle şey yaptım. Pamukla biraz aldırdım. Oldu mu ya? Neyse. Öbür göz kapağımı uyguluyorum. Aslında elimle, parmaklarımla yapsam daha iyi olacak. Zaten değildi. Şöyle. Neyse ben bunu şey yapıp geleyim arkadaşlar. Bir halledip geleyim. Gerçi bu renk de sanki şu renge benzedi mi? Bilmiyorum, emin değilim. Ama bu sanki bu kapağımı daha çok sürdüm gibi. O yüzden biraz daha süreceğim buna da. Şuralarda sürmüşüm. Şöyle. Böyle oldu arkadaşlar. Saçım bir şey sürüldü ama. Neyse arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Allığımı uyguluyorum. Allığımda da bayağı oldu aslında. Bayağı oldu ama. Bayağı bayağı oldu. Sene geçmiştir. Ya tarihi geçmiştir diyorum yani. Geçmez ya. Yani ben kullanıyorum. Neyse arkadaşlar. Bunu da alalı bayağı oldu. Dediğim gibi neyse. O zaman ne yapıyorum? Bu allıktan mı kullanıyorum? Yoksa ruj mu? Ruj da kullanılıyor biliyorsunuz. Yani kullanılır yani. Neyse bu allıktan kullandım. Günlük makyaj. Güneş yanı şeyi vereceğim. Efekti vereceğim şimdi. Allıkla birlikte. Burnuma şöyle sürüyorum. Ben bir bakıp geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kamerada pek gözükmüyor ama yani <laughs> gözüküyor yani aynada. Var yani.
Öyle. Buralar yine gözüküyor da. Neyse arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Eyeliner çekmeyeceğim zaten. Çekmeyi de pek beceremiyorum. Yani ya istesem beceririm de. Kalemle daha iyi oluyor bu arada eyeliner. Kalemle çekiyorum. Mavi bir eyeliner kalemim var. Onunla çekiyorum bazen. Bunu far olarak da kullanıyorum. Göz kalemi olarak da kullanıyorum. Her türlü kullanıyorum. Bunu da yine bir dükkandan almıştım. Aynı dükkandan aldım sanırsam. Ya da değildi, aynen değildi. Neyse. Böyle bir kalem işte. Bunu kalemle de çekebilirsiniz yani. Böyle bu şekilde kullanabilirsiniz. Böyle kahverengi bir. Burada bu aldığım markasını bilmiyorum. Dinamik yazıyor arkasında ama parasını falan da hepsini, yani çoğusunu unuttum, bilmiyorum. Yine bir dükkandan almıştım. Böyle. Şimdi uygulayacağım rimel de Will You Make It Beauty's Fake It. Bu arada kirpiğimi kıvıracağım. Onu unuttum. Kirpiğinizi, yani rimelinizi kirpik kıvırdıktan sonra sürün arkadaşlar. Maazallah kirpiğiniz yapışıp kopabilir, Allah korusun. Böyle dibinden ben pek yani yapamıyorum. Dibinden başlayıp ay çok oldu. 1 3 4 5 defa, yani internetten baktığım kadarıyla, yani nereden bakacaktım başka? Yani bilmiyorum. Okulunu okumadım sonuçta. 10 oldu. 5 ya da 10 kez böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Kirpiklerimi de kıvırdım. Şimdi geldi sıra rimele. Kirpik kıvırıcıyı da dükkandan aldım. Neyse. Hepsini dükkandan almışım. Neyse. Hepsini söylemeye gerek var mı bilmiyorum. Dikkatlice rimelimi sürüyorum. Alt kirpiklerime de sürüyorum. Bir de alt kirpik kesme modası çıktı arkadaşlar. Ben niye keseceğim arkadaşlar rimelimi? Aman rimelimi <laughs> diyorum. Kirpiğimi. Ne alaka? Çekik oluyormuş işte. Cat eye mi ne? Kedi gözü.
Şu kısmını mı kesiyorlardı? Hepsini mi? Bilmiyorum. Neyse. Böyle bu şekilde. Bunun da rengi hot brown'du herhalde. Yani koyu kahverengi mi oluyor? Yani kahverengi bir rimel. Bunu yine Gratis'ten aldım. Evet, sıra geldi kaşa. Şimdi bunu da yine bir dükkan. Takıcı yani daha doğrusu. Takıcı da. Takı da satıyor. Şu şekilde yapıyorum. Önce sonra hop. Hop. Arkadaşlar korkmayın. <laughs> Merak etmeyin yani bu şekilde bırakmayacağım. Hop. Hop. Şimdi ben bunu pamukla şey yapıp geliyorum. Halledip geliyorum. Evet arkadaşlar. Günlük makyajım bu kadardı. Highlighter sürsem mi sürmesem mi bilmiyorum. Zaten bu highlight ya bilmiyorum. Tosa highlighter'ım var. Neyse sürmeyeceğim arkadaşlar. Bu sıralar sürmüyorum zaten. Highlighter. Böyle makyajım. Böyle. Günlük bir makyaj çektim size arkadaşlar. Sade. Yani renkli ama sade. Farımız renkli. Renkli farlı sade bir makyaj oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, zil açmayı unutmayın. Bana destek olun. Yani bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.